Merhaba Gamer izleyicileri, ben Talha Denek. Bugün sizlerle beraber bir çekiliş videosu duyurusunu yapıyorum arkadaşlar. Ee, bu çekiliş bir hediye değil, sizlere vereceğim bir hediye değil. Tamamen sizlere yardım etmek için yapılan bir çekiliş arkadaşlar. Ee, YouTube'a yeni başlayan veya benim gibi ilerlemekte olan ya da çok iyi olan arkadaşlar için, yardıma ihtiyaç duyan arkadaşlar için bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Ee, bu çekilişi kazanan arkadaşın ödülünü hemen bahsedeyim. Ödül arkadaşlar YouTube hakkında her şey olacak. Bir banner olacak, kapak fotoğrafı olacak. Videolara nasıl fotoğraf koyulur, hangi programlarla editlenir onlar olacak. Tabi bunlar Skype üzerinden konuşulacak arkadaşlar. Ondan sonra e, size üç D intro yapacağım arkadaşlar. E, kendi bildiğim kadarıyla her şeyi size aktaracağım ve bundan sonra hani çekiliş bittikten sonra da kazanan kişiyi bırakmayacağım. Onu kanallarıma ortak edebilirim arkadaşlar. Yani kanallar arasına koyabilirim. Kardeş kanallar arasına. Ee, kardeş kanallar arasına koyabilirim. Evet. Ee, ve onunla her zaman şey iletişimde bulunacağım arkadaşlar. Ee, e, ne diyeyim? Hemen kuralları geçeyim arkadaşlar. Ee, bir şeye katılmak istiyorsanız birinci şeyiniz kanala abone olmamız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk olarak bunu yapın. Lütfen yapın. Hani bu kesinlikle reklam amaçlı falan değil arkadaşlar. Gerçekten sizi sevdiğim için. Ama bari e, yardım etmişken kanalıma da abone olun arkadaşlar lütfen. Ve yapabiliyorsanız zorunlu değil. Son üç videoma like atın arkadaşlar lütfen. E, son üç videoma atmıyorsanız bu çektiğim videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve bu, yor, e, bu videonun altına yoruma bu videoya katılıyorum yazıp altına da Skype adınızı yazın arkadaşlar ki sizinle kolay bir şekilde iletişime geçeyim. Bugün Temmuz'un sekizi arkadaşlar. Haftaya bugün Cuma günü e, duyurumuz bitiyor. Çekilişimiz bitiyor arkadaşlar. Çekilişimiz videoda kayıt halindeyken e, çekiliş yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi e, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.